Allah. Merhaba, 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 merhaba. Hoppa, hoppa. Merhaba la, merhaba. Selam. Ee, arkadaşlar hoş geldiniz. Allah. Hoş geldiniz. Ee, bugün zombi pla pla oynayacağız. Ee, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. YasinKılıç kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız lan? Zombi Plants diye bir şey oynayacağız arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz videoya. Ee, hoş geldiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Hadi bakalım. Hop. Evet arkadaşlar, videoya geçmiş bulunmaktayız. Şimdi oyuna başlıyoruz. Ee, başlamış oluyoruz. Dön dön. Dön dön. Allahu Akbar. Arkadaşlar oyuna başla. Hop. Tamam, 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 başlayalım arkadaşlar. Ee, çok güzel bir isim bu arada bu isim. Ee, çok beğeniyorum bu ismi. Bak böyle yapınca ışık geliyor. Çok güzel bir teknoloji vallahi. Ben bu teknolojiyi çok seviyorum. Arkadaşlar hadi başlayalım. Play diyoruz. Adventure diyoruz. Pop Cop Web Game Spirits diyor. Allahu Akbar, savaş başlıyor arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden ee, yüz like bekliyorum. Hadi başlayalım. Evet, burada zombilerimiz var. Çok korkuyorum bu arada. Ee, hadi başlayalım. Diyor ki bunu koy diyor. Koyuyoruz. Koyduk. Ee, çimin üstü bir tane e, bu ne lan? Ne koyduğumu bilmiyorum. Hoppa. Bak hop hop. Olmadı ha, oldu. Arkadaşlar şimdi havadan güneşler düşüyor. Aldık onları, arttı. Bak bir tane daha mı koyuyorum? Koydum bak bir tane. Bak ne geldi. Ee, çok heyecanlıyım bu arada. Abone olmayı unutmayın. Zombi geliyorlar. Zombi sıkıyorlarız. Görüyorsunuz arkadaşlar bak.
Evet arkadaşlar, zombiler geliyor. Çok korkuyorum ya. Bunlar çok tipsize benziyor. Bir boşluk koydum oraya. Bir sesi kısa. Evet, zombileri ölüyor, öldürüyoruz. Kafalar uçuyor işte. Allah, iki, üç tane geliyor lan. Havadaki güneşleri tuttuk arkadaşlar. Ee, hadi başlayalım o zaman. üç, bir, evet, yukarıda bir bar var, o doldu. Aha. Bu ne lan? Aa, çiçek. Au, çiçek geldi. Oo! Wow! Evet, güneş çiçek geldi. Güneş çiçek. Aha, ikinci bölüme geçtik. Bak, bastım. Ee, Yasin Kelly's house diyor. Benim evimmiş o. Ee, güzel. Aa, ne oluyor la? Halı mı bunlar? <laughs> Burada bir çiçek ektik. Hadi bismillah. Ee, bu ne lan? Aa bak, çiçekten güneş geliyor. Puan kazanıyor. Bir tane daha koy diyor. Wow! Wow! elli oldu. Orada donuyorum arkadaşlar. Hava çok soğuk. Ee, of. Tamam, koyduk bundan. Ee, çok güzel. Zombi geliyor mu la? Bakamıyoruz ki. Of, ikisini aynı anda aldım bak. Teknolojiye bak sen. Evet arkadaşlar, bundan üç tane çiçek koyduk. Şimdi farm yaptık yani. Ee, şu ışık bir gelsin. Heh, geldi. Merhaba, aydınlandım. Allah, zombi geliyor lan. Aha, zombiler geliyor. Allah. Bunlardan koy hepsinden. Ee, zombi ikili ikili vuruyoruz. Adam mısın lan zombi? Lan oraya şey koymadık. Zombi geliyor. Oraya yiyecek bak. Oğlum şu ışık bir gelsin ha. Geldi. Of, üçlü dörtlü ne oluyor? Of. Sık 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 bakayım oğlum. Sık oğlum. Benim emrettim ona. Oğlum ölmüyor lan. Oğlum ölmesi gerekiyor ama. Bakın arkadaşlar. Üçlü saldırıyoruz arkadaşlar. Kombolamasyon yaptım. Işık gel lan. Gelsene oğlum. Heh, merhaba. Oğlum aydınlanıp duruyorum ha. Çok yakışıklıyım. Ee, zombileri öldürüyoruz arkadaşlar. Çok esrarengiz bir müzik çalıyor. Ee, şunları da alalım. Oğlum ne oluyor lan, yavaş lan. Şuraya bir çiçek koyalım. <laughs> Şey yiyecekler arkadaşlar. <laughs> Evet, zombi barımız neredeyse doldu arkadaşlar. Bak oradan da faydalandım bak. Ha bak bayraklı zombi geldi lan. Lan çiçeğimi yiyor lan. Hemen çiçeğim gitti. Çiçeğimi yedi. Hemen saldırı. Vatanımızı koruyoruz. Bu ne lan? Kiraz geldi lan. Sinirli kirazlar. Işık gel lan. Heh, merhaba. Ee, kirazlar geldi. Kiraz ne altı yarıyor? Ne diyor lan? Ben Türkçe bilmiyorum ki. Bir şeyler diyor. İzin ver. Ne izin verdik kim bilir. Onun kafasında ne deniyordu la ona? Turuncu şeyler ne la? Ben neyim ben, YouTuber. Arkadaşlar çiçeğimiz koyduk yine. Yıldızları alıyoruz. Ben buna yıldız diyeceğim. Güneş ama. Puan diyeceğim daha doğrusu. Çok soğuk. <laughs> Donuyorum. Evet, yüz oldu. Evet, bu çok tatlı bu arada. Evet, başlar başlamaz zombiyi öldürüyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, şimdi bunları aldık. Ee, bunu da aldık. Zombi öldü. Güzel. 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 Wow. Ee, <laughs> buraya da bir bundan koyalım. Işık gel lan. Gel lan. Geldi. Evet. Bunları da koymuş bulunmaktayız. Ee, zombisler geliyor. Oğlum dondum lan. Donduk lan, donduk. Arkadaşlar ne şartlarda video çektiğimi görüyorsunuz. O yüzden yüz elli like gelsin lan. Işık da gelsin. Geldi. Gelmedi. Güzel. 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 Çok güzel. Heh. Oğlum dışarıdan deprem sesleri geliyor la. Öleceğiz şimdi ha. O bak yine geldi o. Ne oluyor oğlum, dışarıda bir vurulma sesi geliyor böyle bam bum. Nerede yaşadığımı bilmiyorum. Esrarengiz müzik. Ezze. Ezze. La oğlum zombi yiyecek lan şeyi. Oğlum bak burada kafasını buradan buba mıydı? Bir bir şeye takıp gelmişler. Bak ölmüyor la. Wow! Zombiler zeki çıktı. Vay, o ne la? Oğlum bunlar çok sert geliyor ha. Oğlum bak şu kirazı deneyeceğim bu arada. Ondan bir faydalanalım.
Bu kirazı buraya falan koyacağım. Evet, az kaldı kirazı. Heh, aldık. Kullanacağım bunu. Bu herhalde arkadaşlar. Dur bir dakika, ışık gelsin. Ha, merhaba. Ee, bunu şuraya falan koyacağım. Herhalde. Allah! Oo! Oy! Patlattık lan. Evet, ceviz geldi. Ceviz. Oo, ceviz yeriz. Ay neyse. Ee, arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Ee, çok güzel bir video oldu. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, doğru diyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ha. Tamam. Ha, anlaştık. Ee, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha çok eh, oyunun ismini hatırlamıyorum ya. Plants of Zombie miydi? Neydi lan? Bunun ismini mi öğrenmek lazım. Bu oyunu beğendim. Serisi gelebilir arkadaşlar. Bitirebiliriz bu oyunu. E, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kılıççı gider. Ay. <laughs>